Merhaba çocuklar, yeni bir dersle tekrar beraberiz. Çetinkaya Kampüs kanalındasınız. Bugün matematik dersinde tartma konusunu işleyeceğiz. Çok fazla zaman kaybetmeyelim, hemen dersimize başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi bir sarı kağıdım var. Yine çocuklar bir önceki videoda günün sorusunu sormuştum. Günün sorusunu 3 öğrencim doğru cevap verdi. Elif'in eğlenceli videoları, Canan Aslan ve Nisanur Var öğrencime tebrik ediyorum. Yine videonun sonunda bir günün sorusu olacak. Çocuklar günün sorusunu, tahminlerinizi ve yorumlarınızı videonun sonuna ekleyebilirsiniz. Hemen dersime başlayayım çocuklar. Fen bilimleri dersinde hatırlıyorsanız kütleyi öğrenmişken biz eşit kollu teraziden falan bahsetmiştik. Çocuklar biz tartmayı ne ile yaparız? Eşit kollu terazi, elektronik terazi ve hassas terazi ile yaparız. Neymiş bu? Eşit kollu terazi çocuklar. Eşit kollu terazi. Çocuklar eşit kollu terazi ile sebzelerimizi, meyvelerimizi ne yapıyoruz? Tartabiliyoruz. Peki elektronik terazi ile ne yapıyoruz? İsmini yazalım. Elektronik terazi çocuklar. Elektronik terazi ile de sebze meyve tartabilirsiniz. Odun kömür de tartılıyor çocuklar. Levhanın üstüne koyup tartabiliyorsunuz. Diğer ismi dijital terazi de denir çocuklar. Daha <clears throat> güvenilir sonuca verir. Eşit kollu teraziye göre daha güvenilir sonuç verir. Peki öğretmenim hassas terazi nedir? Hassas terazi ise çocuklar ismi üstünde daha hassas ölçümler yapar elektronik ve terazi ve eşit kollu teraziye göre. Çünkü çocuklar genellikle eşit kollu terazi ile elektronik terazi kilogram ölçümlerinde kullandığı için hassas terazi daha çok miligram, gram cinsinden ölçümler için kullanılır. Eşit kollu terazide sebze ve meyve ölçümleri dedik. Elektronik terazide yine sebze, meyve, odun, kömür ölçülebilir dedik. Peki hassas terazide çocuklar mesela bir toplu iğne, bir raptiye çocuklar, altın, gümüş, elması çocuklar hassas terazide kullanabiliyoruz. Genellikle kuyumcularda çok kullanılır çocuklar hassas terazi. Peki çocuklar şimdi görselimi görüyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bir tane fil, bir tane domates ve bir tane altınım var çocuklar. Çocuklar fil ağırlık olarak kütlesi fazla olan bir hayvan olduğu için çocuklar biz bunu ifade ederken ton ile ifade ederiz. Ton. Çünkü bir filin ortalama kütlesi 3, 4, 5 tonları, yani 3 ton 3000, 4000, 5000 kilogramı bulabiliyor. Ton ile ifade edilir. Peki öğretmenim domates, çocuklar burada bir tane domates var. Normalde gram cinsinden ifade edilir ama 5-6 domatesi bir anda kütlesini ölçmeye kalktığımızda kilogram cinsinden de ölçümler yapabiliriz. Peki altın öğretmenim, altın genellikle gram ve miligram cinsinden, miligram cinsinden ifade edilir çocuklar. Yani kütlesi fazlaysa ton cinsinden, genellikle sanayi İş makinalarında çocuklar ton cinsinden ifade edilir. Yani ağırlığı fazla olan, ağırlığı ton kadar değil de biraz daha az olan, kütlesi az olan varlıkları, eşyaları gram kilogram cinsinden ölçeriz. Gram kilogramdan daha hafif olan miligram var çocuklar, daha hassas ölçümler yapar. Onun için buraya, bu sayfaya özellikle dikkat ediniz. Evet, şimdi 1 kilogram nokta nokta gramdır demiş çocuklar. 1 kilogram 1000 gramdır çocuklar. Onu yazalım. 1 kg ne demek çocuklar? Kilogramın kısaltması kg ile ifade edilir. Gramın kısaltması da G ile ifade edilir. 1 kg yani 1000 kilogram 1000 gramdı değil mi çocuklar? Burayı öğrenmiş olduk. Kilogram kg, gram da G ile ifade edilir. Evet, bu resimde çocuklar gördüğünüz şey önemli. Çünkü soruları çözerken biz bu merdiven basamaklarını kullanacağız. Çocuklar bu merdiven basamakları ne? Bunlar ağırlık ölçüleri. Ton, kilogram, gram, miligram. Çocuklar ton T harfi ile gösterilir. Kilogram KG harfleriyle gösterilir. Gram G harfleriyle gösterilir. Peki miligram M ve G harfleriyle gösterilir çocuklar. Ton daha kütlesi fazla olan ölçümler yapar. Yani daha büyük bir ağırlık ölçüsüdür. Kilogram tondan daha küçük ama gram ve miligramdan daha büyük bir ağırlık ölçüsüdür. Gram da kilogram ve tondan küçüktür ama miligramdan daha büyük bir ağırlık ölçüsüdür. En küçük ağırlık ölçümüz de miligramdır çocuklar. Soruları çözerken şuraya dikkat edin çocuklar. Tondan bakın ok çizmişim. Aşağı doğru inerken merdiven basamaklarından aşağı doğru inerken çocuklar sayıyı 1000 ile çarparsınız çocuklar. Burayı sakın unutmuyoruz. Merdiven basamaklardan aşağı inerseniz sayı 1000 ile çarpılır. Peki öğretmenim yukarı çıkarsak nasıl olur? O zaman sayı 1000'e ne yapılır çocuklar? Bölünür diyoruz. Devam edelim. Şimdi 1 ton demişim de çocuklar, bunu T olarak da gösterebiliriz tonu. 1 ton kaç kilogramdır çocuklar? 1 ton 1000 kilogramdır. 1 kilogram kaç gramdır? 1 kilogram 1000 gramdır. 1 gram kaç miligramdır? 1 gram 1000 miligramdır. Bu sayfaya dikkat et, ezberle diyorum çocuklar. Çünkü sizin için en önemli sayfa diyebilirim. Soruları bu sayfaya göre çözüyorsunuz. Evet, şimdi bir örneğim var. Yarım kilo portakal ne demek? Ben bu soruyu neden yazdım? Çünkü çocuklar yarım dediğim için yarım kilo sürekli bölme işlemini yapmanızı, işlem yapmanızı istemiyorum. Yarım kilo dediğinde sayıyı ezbere bilmeniz için böyle bir etkinlik çıkardım. Yarım kilo portakal soruyor çocuklar. Şimdi çocuklar yarım kilogram, 1 kilogram Kaç gramdı çocuklar? 1000 gramdı değil mi? Şimdi yarım kilogram portakal kaç gram portakal şeklinde bulacağız. Şimdi çocuklar şeklimi yarım kilo dediği için, yarım dediği için çocuklar şekil kaça bölünür? 2'ye bölünür ve bir bölümü ne yapılır? Taranır. Yani bu şekilim neyi gösterir çocuklar? 2'de 1 kesrini gösterir. Yarım kilogram nasıl olur çocuklar? Şimdi bu şekli 1000 gramsa yani ben 1000'i kaça bölmem lazım? İki parça olduğu için 2'ye böleceğim çocuklar. Şimdi onun içinde 2 5 kere var. 5 kere 2 10. Çıkarmamı yaptım. 0 0'ın içinde 2 yok. Yukarıdaki 0'ı aşağı indirdim. 0'ın içinde 2 olmadığı için tekrar 0'ı ekledim. Şimdi çocuklar fark ettiyseniz yukarıda bir sıfırımız daha var. Onu yine aşağı indiriyorum. 0'ın içinde yine 2 olmadığı için buraya bir sıfır daha ekliyorum. Burası kaç gram oldu? 500 gram oldu çocuklar. Yani sorularda size yarım kilogram portakal, yarım kilogram ceviz ya da yarım kilogram erik sorarsa, yani yarım kilogram çocuklar 500 gramdır. Unutmuyorsunuz. Unutma diye buraya not edelim çocuklar. Peki öğretmenim çeyrek kilogram kaç gramdır? Çeyrek kilogram kuru yemiş. Şimdi çocuklar 1 kilogram tekrar yazalım. 1 kilogram kaç gramdı? 1000 gram değil miydi? Evet öğretmenim. Peki çeyrek dedi mi biz şekli kaça böleriz? 4'e böleriz öğretmenim. O zaman şeklimi 4 eşit parçaya bölüyorum. Bir parçasını tarıyorum. Bu şeklimi kesir cinsinden nasıl ifade ederim? 4'te 1 kesri. Yine 1000'i çocuklar kaça böleceksiniz? 1000 gram olduğu için şeklim. 1000'i 4 parçaya bölüyorsunuz ve bir parçasını alacağız. 1000'i 4'e böldünüz mü çocuklar? Uzun uzun işlem yapmıyorum. Çocuklar burası kaç olur? 250. O da 1000'e tamamlanmış olur. Yani 250 gramdır. Çeyrek kilogram kuru yemiş, çeyrek kilogram elma, çeyrek kilogram çilek dedi mi aklınıza ne gelecek? 250 gram gelecek. Buraya da unutma diyoruz. Yani çeyrek kilogram dedi mi aklınıza 250 gram gelecek çocuklar. Evet, alıştırmamız var. Çocuklar az önce bir merdiveni çizmiştim size. Yine bu merdivenimi çizeyim şöyle. Şimdi burası neydi? Ton, kilogram, gram ve miligramdı değil mi? Aşağı doğru inerken 1000'le çarpıyorduk. Yukarı doğru çıkarken 1000'e ne yapıyorduk çocuklar? Bölüyorduk. İşin ne kadar kolaylaşacak? Bakın görün şimdi. Kilogram cinsi Kilogram cinsinden vermiş, gram cinsinden soruyor. Şimdi çocuklar aşağı doğru iniyoruz değil mi? Kilogramdan gram. Bakın kilogramdan grama aşağı doğru indim. Peki aşağı doğru inerken ne yapacağım? 1000'le çarpacağım. Yani kaç sıfır ekleyeceğim sayıya? 3 sıfır ekleyeceğim. 6'yı aynen yazıyorum. Yanına 3 tane sıfır ekliyorum. 6 kilogram 6000 gramdır. Peki öğretmenim tam tersi olursa nasıl olur? Bakın 7000 gram kilograma çevireceğiz. Gramı kilograma çevireceğiz. Gramı kilograma çevirirken çocuklar kaça bölüyorduk? 1000'e bölüyorduk. Yani uzun uzun bölmemize gerek yok. İnerken 3 sıfır ekliyorsak çıkarken de 3 sıfır sileceğim. Bakın 3 tane sıfır sildim. O zaman 7000 gram kaç kilogramdır? 7 kilogramdır çocuklar. Devam ediyorum. 12 gram kaç miligramdır? Şimdi gramı vermiş, miligram cinsinden istiyor çocuklar. Gram burada, miligram burada. Yine aşağı iniyorum. Aşağı inerken kaç sıfır ekliyorduk? 3. 12'yi yazıyorum. Yanına 3 tane sıfır patlatıyorum. 12 gram eşittir 12.000 miligram. Ne kadar kolay değil mi? Hemen hızlanıyorum. 15.000 miligram kaç gramdır? Miligramdan grama çıkıyorum. Çıkarken 3 sıfır ne yapıyorduk? Tık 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 siliyoruz. 1, 2, 3 sildim ve 15 gram olduğunu gördünüz. Tonlu vermiş, kilogramı istiyor. Tondan kilograma aşağı doğru iniyorum. Aşağı doğru indiğim için kaç sıfır ekliyorum? 3. Aferin size, 4 yazdım. 1, 2 ve 3 tane sıfır ekledim. 4 ton eşittir 4000 kilogram. Şimdi çocuklar kilogramı vermiş, ton istiyor. Kilogramdan tona çıkacağız. Çıkarken kaç sıfır ekliyorduk? Kaç sıfır ekliyor muyduk? Çıkarıyor muyduk çocuklar? Tabii ki çıkarıyorduk, yani bölüyorduk. 3 0 çıkaracağım şimdi. 37.000 kilogramı 3 sıfırını sildim. Geriye kaç ton sayım ne oldu? 37. Yani 37.000 kilogram 37 ton. Mantık çok basit çocuklar. Aşağı doğru inerken 3 sıfır ekle, yukarı doğru çıkarken 3 sıfır sil. Evet, devam ediyorum. Bir örneğim var. Örneğimi hemen okuyorum. Bir hayvanat bahçesindeki zürafanın kütlesi 1T 805 kilogramdır. 1 ton 805 kilogramdır. Zürafanın kütlesi kaç kilogramdır? Çok güzel çocuklar. Bana verilen ne? Ton ve 800. Şimdi 1 ton 805 kilogram çocuklar. 1 ton 805 kilogram. Hem ton cinsinden vermiş hem kilogram cinsinden vermiş. Peki ne cinsinden istiyor benden? Kilogram cinsinden istiyor. Peki kilogram cinsinde istediği için 805 kilograma dokunacak mıyım? Hayır, tona dokunacağım. 1 ton. Şimdi 1 tonu kilograma çevirelim. Çocuklar 1 ton kaç kilogramdı? Tabii ki 1000 kilogramdı çocuklar. Çok güzel. Şimdi 1 tonu ben 1000 kilogram buldum mu? Buldum öğretmenim. Burada da zaten 805 kilogram yok muydu çocuklar? Evet öğretmeni, toplarsanız sorunun cevabını bulmuş olursunuz. 0,5 daha 5, 0,0 daha 0, 0,8 daha 8, 1'i aşağı indiriyorum. Sorumun cevabı 1805 kilogram Zürafanın kütlesi çocuklar. Evet, efsane bir problem sorum var. Lütfen dikkat edin. Problemde amaç neydi? Problemi okuyup, anlayıp, plan yapıp planı uygulamak çocuklar. Demirhan Bey kamyonu ile her seferinde 750 kilogram kömür taşıyor. Günde 2 sefer kömür taşıyan Demirhan Bey taşıdığı 1 ton kömür için 50 TL kazanıyor. Demirhan Bey 10 günde kaç TL kazanır? Şimdi çocuklar çok önemli ve güzel bir soru. Bana verilenleri yazalım çocuklar. Şimdi bir günde ne kadar kömür topladığını bulalım. Şimdi kömür çektiğini bulalım, özür diliyorum. Şimdi bir günde çocuklar kaç sefer yapıyormuş? 2 sefer. Her seferde, yani birinci seferde 750 kilogram. O zaman ikinci seferde de 750 kilogram toplar. Toplam kaç kilogram toplar çocuklar? 750, 750 daha 1500 kilogram çeker çocuklar Demirhan Bey. Peki çocuklar, verilenlerimde dikkat, şimdi ben neyi buldum? Bir günde ne kadar kömür çektiğini buldum. Devam ediyorum. Demirhan Bey taşıdığı 1 ton kömür için 50 TL kazanıyor. Demirhan Bey 10 günde kaç TL kazanıyor? Şimdi bir günde ben 1500 kilogramı bulduysam 10 günü bulmam lazım. 10 günde çocuklar, 10 günde nasıl bulurum? Hemen kısaca. Şimdi bir günde 1500 kilogramı 1500 kilogramı kaçla çarpacağım? 10 ile çarpacağım. Uzun uzun mu çarpacağım? Hayır, kesinlikle. Çocuklar 10 ile çarptığı için buradaki 0 10 1500'e bir tane 0 eklersem sorumun cevabını bulurum. Çok güzel. 10 günde ne kadar kömür çekiyormuş çocuklar? 15.000 kilogram kömür çekiyormuş. Peki benden neyi istiyordu? 10 günde kaç TL kazanır istiyordu. Burası çok önemli. Şimdi 1 ton kömür. 1 ton kömür için ne kadar kazanıyordu çocuklar? 50 TL kazanıyor. 1 ton kömür için 50 TL kazanıyor. Şimdi ben buradaki tonu ne yapmam lazım? Yani verilen ton olduğu için buradaki kilogramı tona çevirmen lazım. Çocuklar kilogramdan tona doğru çıkarken merdiven basamaklarını biz sıfırları ne yapıyorduk? Çıkarıyorduk değil mi? Aferin size. Şimdi 3 tane sıfır siliyorum. 1, 2, 3. Peki 15 kilogram kaç tondur çocuklar? 15 tondur öğretmenim. Aferin size. Sorumun cevabını buldum. 1 ton 50 TL ise 15 ton kaç TL'dir? Cevabı şöyle yazalım. Cevap eşittir. 15 ile 50'yi çarpın çocuklar. 15 çarpı 50 sorunun cevabıdır. Şimdi çocuklar ben bu sorularda sıfırı cebime koyarım. En son bir sıfır eklerim. 5 kere 5 25, 2 elde. 5 kere 1 5, 2 de elde var. 7. Sonra cebimden koyduğum sıfırı buraya eklerim. 750 TL çocuklar para kazanır Demirhan Bey. Güzel, önemli bir soruydu. Gayet de iyi bir şekilde çözdük.
Evet çocuklar, dersimin sonuna geldim. Bir günün sorusu var demiştim size. Çocuklar, soru işareti yerine hangi sayı gelmelidir? Onu soruyorum. Sorunun cevabını bilenler ne yapıyor? Çetinkaya Kampüs kanalında videonun sonuna yorumunu yazabilir. Yüzünüzde gülücük, kalbinizde sevgi eksik olmasın. Hoşça kalın.